Aslı için korkuyorum abi. Geçen gün kaynar suyla ellerini yıkadı. Kıpkırmızı oldu. Yandı resmen elleri. Hiçbir şey hissetmedi.
Hastalığı ilerliyor da bize mi belli etmiyor acaba? Ne yapıyor bu kız?
Vallahi ben korkuyorum. Yalnız bırakmamak lazım.
Ne haber aslanım?
Hoş geldin, otursana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen şirkete gelmezsen şirket sana gelir. Şunlara bir bak bakayım. Yani sen de tamam dersen devam edeceğiz yolumuza.
Aslı şirkete geldi mi?
Yo, yani ikiniz de gelmeyince ben de buradadır diye düşündüm.
Hemen gidip baksam iyi olacak. Kız yalnız. Başına inşallah bir hal gelmemiştir.
Tamam koçum, sen git. İş mühim değil, sonra hallederiz.
Bunlara sonra bakarım ben.
Tamam.
Çekip evine gitmiş. Bugün işe de gelmemiş. Meraklandım, umarım bir şey yoktur.
Bana da haber verir misin?
Tamam ararım, hoşça kal.
Hoşça kal.
Aslı. Aslı. Aslı aç kapıyı. Aslı evde misin? Aslı. Aslı aç kapıyı. Aslı. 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 Aslı iyi misin? Şiirlerin. Neden yırttın? Bir şey söylesene Aslı, ne oldu? Sana su getireyim. Hadi iç şunu. Tamam. Tamam ben toplarım. Beni korkutuyorsun Aslı.
Doktorumu arar mısın? Ameliyatımı iptal et. Benim arayacak gücüm yok.
Ne iptali, olmaz öyle şey. Sen galiba biraz üzülmüşsün. Niye anlatmıyorsun?
Yaşamak için bir neden bulmuştum. Onu da kaybettim dün gece. Artık boğuşmak istemiyorum. Teslim olacağım.
Ne oldu dün gece Aslı? Anlatır mısın? Ben mi üzdüm seni?
Seni Filiz'le gördüm. Beni sevmiyorsan, istemiyorsan niye söylemedin? Bin kere sordum sana, Filiz bitti dedin. O iş sonsuza kadar kapandı dedin. Evlenelim diyen sen değil misin? Ne diye umut verdin bana Yılmaz? Ben zorlamadım ki. Seni sevdim dedim. Başka bir şey istemedim. Hala onu seviyorsan bana bunu niye yaptın?
Aslı? Ne yapıyorsun? Ben bir şeyler getireyim. Sen şöyle tut. Canın acımıyor mu gerçekten? Yani hiç mi bir şey hissetmiyorsun Aslı?
Hiç hissetmedim.
Doktor hissizlik olabilir demişti. Bu iyiye işaret değil. Hadi hazırlan, doktora gidelim. Aslı, hadi lütfen.
Boş ver. Dün gece o kadar canım yandı ki bu hiçbir şey değil. Belki senin hiç hatan yok. Belki ben görmek istemedim. Çok güvendim sana, belki ondandır. Filiz'le ilişkin sürüyor mu Yılmaz? İlişkiniz var mı yok mu? Evet veya hayır demen yeterli.
Filiz benim için çok önemli Aslı. Onunla bir hayat bağımız var. Bunu inkar edemem. Şu an belki o da ben de yaşamıyorduk. Birbirimize can borcumuz var. Evet, dün gece onu görmeye gittim. Hayatımı borçlu olduğum kadını görmeye gittim. Bu bir ziyaretti, hepsi bu.
Sadece ziyaret miydi? Bunun için mi onu görmeye gittin?
Evet, bunun için.
Ben buradayım Aslı. Sonuna kadar da yanındayım. Sen sadece ameliyatını ve iyi olmayı düşüneceksin, tamam mı?
Seni buldum diye, kendime bir aile buldum diye seviniyordum. Seni kaybedersem dayanamam. Sana inanmak istiyorum Yılmaz. Eğer ameliyattan önce evlenirsek hiç korkum kalmaz. Senin karın olmadan ölmek istemiyorum ben.
Bunları sonra konuşuruz Aslı. Hadi doğru doktora. Ya eli kesildi, hiç acı hissetmedi. Hissizlik olabilir demiştiniz ama bu kadarını beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum açıkçası.
Peki niye böyle oldu?
Muhtemelen tümör büyüdü ve sinire baskı yapıyor. Başka izahı yok. Tomografi neticesi durumu gösterecek. Ama siz bu arada beyin cerrahıyla kontak halinde olun.
Hı hı.
Benim tahminim Aslı Hanım'ı hiç zaman kaybetmeden operasyona almak gerekecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.